Efendim tekrar birlikteyiz. Gelen yorumlara cevaplar bulmaya çalışmaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ediyoruz. Şişe cam fabrikamız, Petkim, Tüpraş ve Aselsan'ımız üzerine çok kısa bir şekilde başlangıçlarla alakalı, yani bugün nasıl başlangıç yaptı, yaptık adlı soruya cevaplar arayacağız. Geçmeden evvel yayınımıza yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması tabii ki malumunuz zorunlu olan bir uyarı metnimiz, bir de tabii ki çekince metnimiz vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuzu. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da videomuzun başındaki şu anki bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz ve şişe cam fabrikamız bugün kırk yediye kadar gitti. Hani demiştik ya hep beraber kırk üç, e, klasik bantlar kırk altı kırk yedi yukarıda bu mevcut fiyatlamaları ifade ettiğimiz bölgelere vuruldu. Borsa İstanbul daha doğrusu o hep anlatmış olduğumuz sizlerle birlikte üst kama direnci diye ifade ettiğimiz dört bin üç yüz dört bin dört yüz aralığı vardı ya, sürekli Borsa İstanbul'un kıramadığı, vurdu. İşte oraya vurdu. Borsa İstanbul orayı kıramadı. E, şişe cam fabrikası zaten kırk altı kırk yedi aralığı en önemli dirençti. Bugün o oraya vurdu. Çok fazla gap bırakıldı. Yani şirketlerde gaplar tabii ki var. E, gap bırakılma durumu da illa tabii gelen yorumlarda gap kapanacak mı diye bir durum. Hani sorular var. Gap kapanması kesinlik arz etmez. Yani gap var, kesinlikle gap kapatır diye böyle bir koşul yok. Önce bunu söyleyeyim, yani böyle bir durum yok. Ama gap'ın oluyor olması mevcut sağlıklı teknik görüntüyü engelliyor. Yani sağlıklı bir şekilde hani tabii ki de kırk beş kırk altı üzerine yerleşirse çok gap'ın bir önemi olmayacak ama kırk beş ve kırk altı yerleşilmedikçe, bunların üstüne kapanışlar gelmediği müddetçe hep bir gap kapatma olasılığı, hep akıllarda bir soru işareti kalacak. Yani bak gap burada bıraktık. Oraya acaba onay almaya, acaba oraya bir gap kapatmaya, acaba teknik manada biraz daha mevcut istikrarlı stabil yapıyı daha sağlıklı bir hale getirebilmek için oraya acaba bir geri dönüş, pullback diye ifade ettiğimiz belki de bir gap kapatma, belki de düşen trend kırılımının onayını almak için acaba geri çekilir miyiz diye sormadan tabii ki edemiyoruz. O yüzden şirket tarafında buradaki nasıl ki destekleri, yukarıdaki o mavi çizgiyle de ise düşenleri izlediysek, şimdi bak burası boş. Yani boş geçildi. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Gap demek, e, bir elinizde bir kitap var, okuduğunuz bir roman var, örnek veriyorum. yüzüncü sayfadasınız ama yüz on, yüz yirmi atladınız. E şimdi o yüz on, yüz yirmi sayfalar aralığında o on yirmi sayfada ne olduğunu bilmiyorsunuz. Direkt olarak geçtiniz yüz yirmi birinci sayfaya. Yani yüz bıraktın, yüz yirmi bir başladı. Şimdi o yirmi sayfada ne oldu? Bunu bilmiyorsun. Ya da bir dizi izliyorsun.
Dördüncü bölüme kadar geldin. Yedinci bölüme geçtin direkt. E, diğer bölümler ne oldu? beş altı nereye gitti? E, orayı anlamazsan filmin devamını, dizinin devamını nasıl anlayacaksın? Anlarsan devam edersin. Ama anlamadıysan ne yaparsın? Bir geri çekilirsin. Yani ben bunları tamamlayayım dersin ve eksini kapatırsın. Onun gibi düşünebilirsin. Diziden, kitaptan pek farkı yok Gap'ın. Yani ben o şekilde değerlendireyim ki daha iyi anlaşılsın diye bu şekilde bir örnek verebilirim. Yani baktılar gördüler ki piyasa biraz bu Borsa İstanbul buraya eğer geri çekilir ve kıramazsa yani aşağıda bir onay almak için evet bir fiyat var. O fiyatta kırk iki kırk üç olmaya devam ediyor. Yani çok bir değişiklik yok. Yani fiyat değişmeyecek. kırk iki kırk üç bandı. Bunu unutmayın. Orası. Yani nasıl hep anlattım size kırk iki kırk üç kırılması lazım diye artık üstündeyiz. Artık bunun altına inmemek lazım. Bitti konu. Bunun artık altına inmedikçe isterse gap kapatabilir. Ne zamana kadar gap kapatma olasılığını anlarız. kırk beş kırk altı. kırk beşin altında kalmadan kırk yok düzeltme yapıyorum. kırk altı yanlış ifade ettim. kırk altının altında kalmadan kırk yedi fiyatların üstü kapatmak. Eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa gap bıraktık deriz. Onay almadık ama fark etmez. Çok bir önemi olmaz. Yani orada durur o. Eksik olarak kalır orada. Çok fark etmez. Biz kırk altının altına inmedikçe, kırk yedilerin üstü kapattıkça böyle bir durum eğer ortaya çıkarsa çok bunun önemi olmaz. Bunu anlatmam, haberiniz olsun. Çok bir fark etmez yani anlayacağınız. Yeter ki bunun üstü kapatalım. Ama bunların üstünde değilsek böyle bir olasılığın var olduğunu bilinmesi lazım. Yani eğer objektif bir şekilde düşünüyorsanız net bir şekilde tamam şirketler çok mükemmel bilanço açıkladılar, tamam bir para bekliyoruz piyasaya, tamam şirket ettiği altında, tamam bunların hepsini kabul ediyoruz ama biraz daha sağlıklı stabil bir yapıya sahip olabilmek için de biraz da bunlar şart oluyor tabii ki. Öyle yüzde on yüzde on gitmek bazen oynaklığın çok fazla olmasa da mevcut tekniğin sağlığını düşürebiliyor. O yüzden hani bu bilinsin istiyorum. Yani kırk iki kırk üç bilinsin. Buradaki bölgenin her zaman var olduğu şu bölge aralığı bilinsin. Burada bir boşluk ve trend kırılma onayı her zaman olasılığı vardır. kırk altının üstüne çıkıp kırk yedinin üstü kapanış yapılmadığı müddetçe e bundan sonra neyi izleyeceğiz? E bu bölgeyi takip ederek burayla uğraşacağız. Nasıl artık açtık bir kere, artık bunun altına inmedikçe konuyu kapattık. Bundan sonra yalnızca direnç anlatıp rekor kırk altı kırk yedi kırılımı ile rekor anlatma olasılığının önünün açıldığını vurgulayabileceğiz sizlerle birlikte. Konu bundan sonra böyle olacak. Nasıl Borsa İstanbul'da dört bin dokuz yüz ellinin altına inmesin, beş bin altmışların artık üzerine yerleşelim. Artık onların altına sarkmayalım. beş bin dört yüz, beş bin üç yüzü kırmaya nasıl odaklanıyorsak, o da dirence geldiyse konu bundan sonraki süreçte direnç kırmaya yönelik olacak bilginize. Yani bu şekilde bir görüşümüz şu anda var. Görüşlerimizde pek bir değişiklik, fiyatlarımızda yok. Hala bu şekilde izlemeye devam edeceğiz. Mesela Petkim ne yaptı? on beş seksen beş bölgesiyle on altı lira değil mi? Fiyatlamalara kadar şirketin geldiğini görmekteyiz. Şimdi Petkim şirketimizin ne yapması lazım? Her zaman biz ne diyoruz Petkim şirketi için? Yatay banttan birlikte bahsediyoruz. Yani diyoruz ki on beş seksen beş fiyatının altında kalmayalım. Hep on altılı, on altı on gibi fiyatların üstünde fiyatlayalım malumunuz istiyoruz. Özellikle ben buraya odaklıyım hala. E, bu bölgenin altına inmemek üzerine. Yani zaten burayı her zaman anlatıyoruz. Yani bu Borsa İstanbul Salı günü iptal edilmedi işlemler. O günde mesela bir düşüş yönlü eğilim yaşansa da yine rakam belliydi. on beş seksen beş, on altı. Bunlar net değişmeyecek. Bakın haberiniz olsun.
Bu süreç hep bu şekilde ilerleyecek. Bu bölgenin altına inilmemesi lazım. Çünkü bu bölgenin altına inmek destek olasılıklarını ortaya çıkartırken bu bölgenin üstünde kalmak e, dirençleri, tepkileri, dirençlerin kırılımıyla eski fiyatlara dönüşleri, eski fiyatlar aşılırsa rekorları, yani her türlü kapının yukarıya yönlü açılması gereken değer burası. Yani bunu iki yol ayrımı gibi düşünebilirsiniz. Bir yol C'ye gidiyor, bir yol B'ye gidiyor. Burası A noktası olarak düşünün. Bak öyle bir örnek vereyim sizlere. Burası B noktası dirençlere, burası da bizim pek istemediğimiz C noktasına tekabül ediyor. C noktası desteklere, B noktası ise dirençlere doğru bir yol hareketinin anlamına gelebilir. O yüzden A'nın üzerinde mi yoksa A'nın altında mı adlı soruya belki cevap aramak yön tayini yapmak açısından kolay olabilir. Yani on beş seksen beş desteğini izleyerek on altı, on beş sekiz yüz tabii on beş sekiz yüz, on altı on desteğini izleyerek bu fiyat marjını izleyerek bunun altında mı üstünde mi bunların diye sorduğumuzda gereken cevap evetse hala dirençlere, altındaysak hala demek ki tutunamıyoruz, tutunmamız lazım. Destek eğilimi hala her an olabilir gibisinden bu şekilde bir e, görüntüyü izleme olasılığımız da var. Hani işin özeti daha kolay bir bakış açısıyla da bunu ifade edebilirim. Burada önemli olan mevzu düşen trendin üzerine atmak. Yani ben hala o görüşteyim. Önce A noktasının üstüne çıkmak bizim ön koşulumuz. Yani ön hazırlık. Daha sonra ana mesele tabii ki yapılması gerekecek. O da tabii ki de efendim elli günlük ortamın üstünde kalmak. Yani on yedilerin üstüne çıkıp mümkünse bu on yedi üç yüz gibi fiyatların üzerinde yerleşmek üzerine kurulacak. Eğer on yedilerin altına inmez ve on yedi üç yüzlerin üstüne yerleşirsek onay alınmış olacak. Neyin onayı? Düşen trend kırıldı yani anlayacağınız. Hareketli ortamlar kırıldı. Nerede kalmıştık adlı soruya cevaplar arayabileceğiz. Bütün mesele burada yatıyor diye düşünmekteyiz. Bilginize. on beş sekiz yüz, on altı on altına inmeden bu fiyatlara yerleşmeyi, bu fiyatlarda oturuşup sindirmeyi ve yavaş yavaş önümüzdeki süreçlerde hemen olmasına gerek yok. Önümüzdeki hafta gerekirse yavaş yavaş artık on yedi ve on yedi üç yüzlü fiyatları tartışmaya başlamamız gerektiğini düşünmekte olduğumuzu ifade edebiliyoruz Petkim'e baktığımızda. Peki Tüpraş'ımız burada tabii açıklanan bedelsizle birlikte yükseliş hareketler devam etmekte. Bugün de altı yüz otuz iki lira fiyattan, yani tavan fiyattan e, Tüpraş'ın sekiz yüz yetmiş iki bin lot almak için herkesin sıraya girdiğini görebiliyoruz sizlerle. E, Tüpraş'ın şu anda bu altı yüz otuz ikilik fiyatlaması tabii bedelsizin de etkisiyle yüzde on yüzde on hareketler söz konusu olmaya devam ediyor. Zaten görüşümüzde bir değişiklik yoktu. altı yüzlü fiyatların üstüne attık mı ondan sonra rekor yedi yüze kadar anlatırız diye ifade etmiştik. Atıldı. Yani bunlar klasik mevcut fiyatlarında benim değişiklik yok. Yaşanan tabii bir verilen bedelsizle birlikte yüzde altı yüz açıklanmasıyla birlikte daha hızlı bir pik hareketi görmekteyiz sizlerle birlikte. O yüzden hiç bozulmayan beş yüz yirmi beş yüz otuzlu fiyatların altına zaten hiç inmeyen Tüpraş'ımız önce altı yüze gitmiş bulunmakta. Bundan sonraki süreçte işte yarından itibaren büyük olasılıkla bu altı yüz otuz altı yüz e, kaçtı orası? altı yüz kırk beş miydi yanlış hatırlamıyorsam? Yok, düzeltme, altı yüz otuz altı yüz kırk aralığı, tamam. Şu bölgeden bahsediyorum yani altı yüz otuz altı yüz kırk aralığıyla şimdi bu perşembe Bugün neden buraya geldik ama özellikle Cuma günü benim asıl odaklanacağım yarın nokta. Bugün zaten bu sekiz yüz yetmiş iki bin lot var. Yüzde, e, yani yüksek bir olasılıkla bu bölgeden kapatırız gibi duruyoruz. Özel bir durum olmadığı müddetçe altı yüz otuz altı yüz kırklık bu mevcut fiyatlamadayız. Yani biz bir kez daha buraya geldik. Yani yarının ana meselesi bu zaten. Yani zaten bozulma yapmayan tüpraş değil mi? Hep diyoruz ya beş yüz yirmi beş otuzun üstünde bozulma yapmadı, bu bir düzeltmeydi. Düştü. Her düştüğünde hep buradan çıktı bu şirket. Yani nereye çıktı yani düştün. Yine yola geri girdin. Tekrar düştün ama yine devam ettin. Yine düştün. Yine devam ettin. Bak yine düştün salı günü. Ee, ve yine devam ediyorsun. Görüşümüz hep aynıydı Ekim ayından bu yana. O yüzden buraları hep düzeltme olarak kabul ettik. Zaten böyle bir mevcut görüntü vardı ama önemli olan mesele zaten bu beklediğimiz bu altı yüzler, işte altı yüz otuzlar, altı yüz kırklı gibi fiyatlar zaten biliyorduk ama önemli olan konu beklentiyi aşmak olacak. Bu beklentiyi aşma meselesi de yarın da yatıyor. Yani yarın eğer cuma günü, yani anlayacağınız haftalık kapanışlar altı yüz otuzun altına inmeden altı yüz kırklı fiyatların üzerine yerleşirsek önümüzdeki süreçte yedi yüzlü fiyatları, çünkü anlatma olasılığı ciddi oranda artacaktır diye düşünmekte olduğumuzu tekrar söylüyoruz. Şu ana kadar beş yüz yirmi beş otuz düzeltmesini yapan Tüpraş'ımız bedelsiz tabii ki etkisiyle teknik manada beklediğimiz fiyatlara bedelsizin desteğiyle gelmiş bulunmakta. Beklentiye gelindi. Yani buraya kadarki süreç zaten bilinen şeyler. Önemli olan mevzu bilinmeyeni bize vermesi. Yani bize bilmediklerimizi öğretmesi lazım. Bu da altı yüz otuzun altına inmeden altı yüz kırklı fiyatların üstüne yerleşen bir tüpraş anlamına geliyor. O bizim için çok daha verimli, çok daha iyi ve çok daha rekorlara doğru olasılıkları ortaya çıkartmış anlamına gelecektir diye düşündüğümüzü ifade edebiliyoruz. Peki Aselsan'ımız, o da bugün biraz hareketlendi ama tabii biraz Borsa İstanbul'un da dört bin üç yüz, dört bin şey, beş bin üç yüz, beş bin dört yüz puanlamasındaki düşen trend direncine gelmesiyle birlikte biraz borsaya biraz satış geldi. E, satışın da gelmesiyle Aselsan'ımızda da biraz tabii ki otomatik olarak satış gelmiş oldu. Burada önemli olan ana mevzu elli yedilerin altında kalmadan altmışlı fiyatların üzerine çıkmak üzerine olacak. Yani burada bir gap bırakıldı. Bir açık kapı var. Bak elli sekiz üç yüzlerde haberiniz olsun. Daha önce de bu şirket gap bırakmıştı. Daha sonra kapattığını daha önce görmüştük. O yüzden gap e, olasılıkları her şirkette tabii ki var. O yüzden burada da aynı şey. Nasıl şişe cam fabrikasında anlattım bu gap mevzunu. Yine burada biz elli sekizleri anlatmaya devam yine edeceğimizi unutmuyoruz. Gaplar her zaman Aselsan'ın kapatıldığını daha önce şahitlik ettik. Bu demek değildi ki illa kapanacak ama daha önce kapatıldığını gördük. Yani olasılığın yüksek olduğunu bilmek lazım. Ee, ne zamana kadar e, bunu anlatacağız? elli sekiz, elli sekiz üç yüz bölgesi, haberiniz olsun. Bu elli sekizli fiyatlar önemli noktalar. Bu elli sekizlerin yani son sapma değer elli yedi ama ben elli sekizi izleyeceğim burada şu anda gap burada olduğu için. elli yedi elli sekiz bölgesini yani anlayacağınız izliyoruz. Bunları da destek olarak kabul ediyoruz. Mümkünse tercihimiz altmışlı fiyatlar olmaya devam edecek. altmışlı fiyatların çünkü üstünde olmak demek gereken dirençlerin tekrar üstüne attık çünkü anlamına, atmaya çalışıyoruz çünkü anlamına gelebilmekte en az altmış. O yüzden tercihen de en az altmışı izliyoruz. Yani minimum miktar elli yedi elli sekiz kurtarıyor, fark etmez. Hani elli sekiz gap elli yedi normal destekler. Bunlar mevcut bölgeler. Bunları hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama daha güzel tercih ettiğimiz fiyat olsun istiyorsanız altmışın üstünde gelecek olan her kapanış bizim için daha verimli bir kapanıştır. Unutmuyoruz. O yüzden elli yedi elli sekiz desteğini takip ederek bunun alt altına inmedikçe bugün, yarın ve önümüzdeki süreçte daima hep altmışlı fiyatların üstünde kalan bir Aselsan'ımıza ihtiyacımızın olduğunu vurgulayacağız ki altmış dört, altmış beş, altmış sekiz, yetmiş gibi ya da yetmişler aşıldıktan sonra seksenli fiyatlara doğru belki de fiyatları tekniği anlatır halde bulunabilelim. Bütün mevzu burada geçiyor bilginize diyelim. Evet, kendinize iyi bakın. Yine akşama kapanışlar gelsin. Yine bu şekilde ufak ufak kısa kısa hem gün sonu A K D'lerini hem derinlik ekranlarını hem de son fiyatların kapanışlarını değerlendirmeye yine nasipse akşama yine devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.